Hadi gidelim. Orası öyle ya. Çok sıkıntı bura. Hele kar yağdığında gör. Gözükmüyor ha. Kardan kapanıyor ya şurası. Selamlar olsun.
Bu da yine çıkış ya.
Hadi görüşürüz abla. Hadi görüşürüz.
Ya buranın Kars olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ha, biz bura Kars zaten yol falan beklediğimiz yok.
Yok.
Hiç olmazsa şu kanalları falan kapatsınlar. Bugün Diyarbakır, Van, Hakkari, bugün yolların hepsi asfalt. Neden?
Tabii ya.
Çünkü birlik beraberlik içerisinde bunun mücadelesini veriyor halk. Biz sustukça bu haldeyiz bak. Yolumuza bak, aracımıza yazık değil mi?
Evet.
Bu nüfus kaç kişi bu şehrin? 90 bin nüfusu var.
Bir şey oturuyor ya orada.
Oturuyor bak şimdi. Arabanın önüne oturuyor.
Yani çek.
Niye böyle?
Amca bu kanal ne zamandan beri böyle?
Çok da öyle 15 senedir, 20 senedir falan.
20 senedir var.
Evet. Hadi çalış bakayım.
Geri çık.
Evet, herkese.